Fatsa Kaymakamı Avni Kula ve Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, Demirci Mahallesi'nde yürütülen kahverengi kokarca ile mücadele çalışmalarını yerinde inceledi. Programa İlçe Emniyet Müdürü Ferda Yılmaz, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Vedat Aydoğan, Ziraat Odası Başkanı Haydar Gürsu, İlçe Jandarma Komutan Vekili Jandarma Assubay Kıdemli Başçavuş Murat Ulu ve Halk Eğitim Müdürü Ercan Şahin de katıldı. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar şu ifadelere yer verdi.
Kahverengi kokarca zararlısı özellikle tarım ekonomisine çok ciddi zararlar oluşturur. Bununla birlikte başta kaymakamlığımız, belediyemiz, ziraat odamız, ilçe tarım müdürlüğümüz ve muhtarlarımız koordinasyonunda başlatmış olduğumuz kışlık mücadele çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Demirci mahallemizde devam eden çalışmaları yerinde inceleme imkanı bulduk. Şu ana kadar Fatsa'mızın 89 mahallesinin 59 tanesinde ilaçlama çalışmaları tamamlandı. Diğer 27 mahallemizde ise çalışmalar devam ediyor. Kalan mahallelerimizde çok kısa süre içerisinde ilaçlayacağımızı da belirtelim. Kahverengi kokarca özellikle kışın kapalı alanları tercih ediyor kışı geçirmek için. O yüzden kışlak mücadelesi çok önemli. Muhtarlarımızdan ve vatandaşlarımızdan kışlak mücadelelerle ilgili geri dönüşlerin çok olumlu olduğunu görmek bizleri de bu konuda kararlı hale getiriyor. İlerleyen zamanda özellikle bahar dönemine doğru ikinci kez bir kışlak mücadelesi yapıp özellikle böcek popülasyonunun bu bölgede azalmasını, bununla birlikte de böceğin doğaya çıktığı zaman zarar oranının da düşmesine yönelik çalışmalarımız devam edecek. Tamamen ilaçlamaları bitmiş mahallelerimiz var. Bazı mahallelerimizde sayılı evlerimiz kaldı. Gurbette olan hemşerilerimiz anahtarlarını burada muhtarları aracılığıyla, akrabaları aracılığıyla buraya ulaştırarak evlerinin ilaçlanmasını sağlıyorlar. Hiç böcek gözükmeyen evlerde bile ilaçlandıktan sonra böcek ölümlerinin gerçekleştiğini görmek aynı zamanda böceğin ne derecede konukçu olduğunu gösteriyor. Evet, şu an 89 mahallemizin 59 tanesinde ilaçlama çalışmaları tamamlandı. 14.450 hanenin ilaçlaması tam anlamıyla bitirildi. Bu bağlamda bu ilaçlamanın en büyük yükünü değerli muhtarlarımız çekiyor. Ziraat Odamız, İlçe Tarım Müdürlüğümüz çekiyor. Onlara buradan de teşekkür etmek istiyorum. Kahverengi kokarca ile mücadele kararlılığımız durmadan, yorulmadan devam edeceğini de belirtmek istiyorum.